AFAD'dan gelen yetkili arkadaşlarımıza sağ olsunlar, bugün Polatlı'ya bu simülasyon tırıyla beraber geldiler. Sizler de gördünüz, birebir ülkemizde daha önce yaşanmış depremlerin simülasyonlarını uyguluyorlar. Deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası ne yapacağımız hakkında bilgiler veriyorlar. Biliyorsunuz bu yıl 2021 yılı özellikle AFAD bütün Türkiye'de eğitim yılı olarak ilan edildi. Bütün kurum kuruluşlarıyla, vatandaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarıyla, devletimizin bütün imkanlarıyla bu çalışmalar devam ediyor. Bugün de sağ olsunlar arkadaşlar Polatlı'ya geldiler. Bu tırda hem vatandaşlarımıza bu eğitimleri vermeye, hem bugün öğrenci gruplarımız da gelecekti, onlara bu eğitimi vermeye, hem de işte görüyorsunuz vatandaş belki yoldan geçerken merak edecek, burada bir eğitim alacak. Belki de burada öğrendiği bir cümle, burada yapılan bir uygulama onun deprem sırasında hayatını kurtaracak. İnşallah tabii biz istiyoruz ki ülkemiz afetlerden, felaketlerden uzak olsun ama şu da bir gerçek ki ülkemiz gerçekten afetlere de, felaketlerin de olduğu, olabileceği bir ülke. Bunun için yapacağımız nedir? Tedbir almak, işte binalarımızı iyileştirmek, ne bileyim sele karşı yaptığımız binaları dere yatağına yapmamak, fenne, usule göre, plana, projeye göre imalat yapmak ve benzeri. Bizler eğer bu tedbirleri alırsak afetin de zararını en aza indirmiş oluruz. Ama en önemlisi de az önce hep beraber yaşadık, eğitim, bilinçlenme. Ben onun için bu manada